Kızım sok kafanı içeri sok. Sakın arabadan atlayayım deme bak, mama vermem sana akşam. <laughs>
Rıfkı ye oğlum ye. Hadi ye bakalım. Aferin sana aferin. O mamaların hepsi bitecek tamam mı? Hepsi bitecek. Aferin ye hadi.
Öf, canım çok sıkılıyor, yapacak hiçbir şey yok.
Aha orada kızlar var, yanlarına gidelim bakalım.
Hı, Alper'in arabası bu değil mi bu ya? Ne iş var bunun burada?
Ayşe Ayşe köpeğe bak, arabanın içindeki ne kadar tatlı.
Selam kızlar, ne yapıyorsunuz burada? Biz de köpeğimle gezmeye çıktık.
Ay Alperen köpeğin çok tatlıymış, sevebilir miyiz biraz, lütfen sevelim.
Sevin tabi kızlar ama dikkat edin, kendisi çok pahalı bir köpektir. Dünyada bu köpekten sadece 3 tane var, birisi de bende.
Ay gerçekten çok pahalı bir köpekmiş bu. Zengin köpeği bu bildiğin. Adı ne? Karabaş mı?
Yok kızım, ne karabaşı, bunun adı Boncuk.
Hı, bu sesler ne ya? Ne oluyor orada? Rıfkı gel bakalım oğlum, gel gel, bırakma şimdi. Gel bakalım şuraya bir.
Bu arada kızlar elleriniz pis falan değil değil mi? Köpeğim daha yeni banyo oldu, kirlenmesin.
Rıfkı, Rıfkı gel oğlum gel hadi. Orada ne oluyor bir bakalım. Gel gel, köpek sesleri de geliyor. Ne oluyor lan orada? Gel oğlum gel. Hı, ne yapıyorsunuz burada? Alperen, senin de mi köpeğin vardı?
Efekan hadi koçum sen bir git ya, kızlarla muhabbet ediyorum görmüyor musun? He? Uzak tut köpeğini bizden, uzak tut.
Ne diyorsun sen ya? Köpekten mi korkuyorsun sanki?
Ya Boncuk kızım sen şurada bir dur, kızlar köpeğime bakın.
Ay Boncuk gel gel gel, şuna bak ne kadar tatlı, şuna bak çok güzel ya.
Sen de şu bitli köpeğini çek artık, Boncuk'a bit bulaştıracak, yürü hoş hoş.
Hı, ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Düzgün davran köpeğime.
Konuşma lan konuşma, Boncuk'a bit bulaştıracak, yürü. Pis köpek o, pis köpek. Boncuk gel kızım gel.
Ya Alperen niye öyle diyorsun ki, bu köpek de çok tatlıymış, gel bakalım gel, aferin sana.
Ay o köpeğe dokunduysanız bir daha Boncuk'a dokunamazsınız. Boncuk kızım yürü, gidiyoruz gidiyoruz, gel hadi gel.
Yürü hadi yürü. Manyak mısın? Nesin sen ya? Allah Allah. Rıfkı'nın aşılarını ben daha yeni yaptırdım. Bitti diyor köpeğime. Bitti diyor. Şuna bak.
Bu Alperen zaten kafayı yemiş, köpeğini sabah banyo yaptırmış öyle diyordu.
Vallahi yaptırmıştır. Manyak o çocuk. Tamam Rıfkı tamam. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ama Rıfkı da çok tatlıymış gerçekten.
Şuna bak şuna, benim milyon dolarlık köpeğime bit bulaştıracaklar. İzin verir miyim lan ben? İzin verir miyim ben? Dur Boncuk dur, geldi yemekler dur. Hadi in, yemekler nerede kaldı? Kızım acıktı.
Geldi efendim geldi.
Hızlı olun biraz, hızlı olun. Kızım acıktı diyorum size, hızlı olun.
Buyurun efendim, bu sizin, bu da Boncuğun efendim.
Ne? Boncuk mu? Boncuk Hanım diyeceksin. O köpek kaç para sen biliyor musun?
Affedersiniz efendim, Boncuk Hanım, Boncuk Hanım evet.
Yıkılın karşımdan. Boncuk afiyet olsun kızım. Nasıl? Kızım beğendin değil mi yemeği? Değiştireyim istiyorsan bak güzel yapmadılarsa.
Bu Alperen kafayı yemiş, köpeğe Boncuk Hanım dedirtiyor bize ya. Köpeğe Boncuk Hanım dedirtiyor. Sus kızım sus, duyacak, atacak şimdi bizi işten.
Boncuk kızım yemekten sonra ne yapalım? Sinemaya falan gidelim mi? İstiyor musun? Yok istemiyorsun sen galiba. O zaman şey yapalım ya. Havuza girelim mi? Havuzda yüzelim mi? Ne dersin Boncuk kızım? Havuzda yüzelim mi?
Hava da çok güzel bugün, koş koş havuzda yüzelim biraz, koş.
Günaydın Rıfkı, günaydın. Aferin oğlum sana. Aferin, ye bakalım, ye bakalım. Aferin sana. Yemeğini bitir, sonra seninle oyun oynayacağız, tamam mı? Bak bak şuna bak, oyun deyince nasıl bakıyor hemen. Tamam gel oynayalım hadi, gel hadi gel bakalım gel. Yakala bakalım, koş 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 koş. Aferin oğlum sana, getir bana, getir bana. Aferin sana, aferin. Rıfkı bugün seni parka götüreyim mi? Gezelim mi? Ne dersin? Ver bakalım ver. Koş koş, yakala şunu, yakala şunu, koş koş. Bugün seninle parka gidelim en iyisi biz.
Boncuk koş kızım koş, atla havuza atla, gel bakalım babana, gel gel, aferin sana, gel yüzelim şöyle, aferin kızıma benim, aferin. Gel kızım gel buraya gel, beraber yüzelim, gel buraya gel.
Efekan ve Alperen köpeklerini çok seviyorlardı. Beraber çok eğleniyorlardı. Siz de Efekan ve Alperen'in köpeklerini beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve sizin de evcil hayvanınız var mı? Yorumlarda yazın.
Rıfkı, Rıfkı yavaş oğlum yavaş, koşturma bak tasma bağlarım bak, koşturma.
Boncuk kızım nasıl, serinledin mi? Su güzel mi kızım, su güzel mi?
Hı? Rıfkı, Rıfkı ne yapıyorsun? Orası başkasının bahçesi, girme.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
He? Hoş Boncuk, çık sudan çık, bitli köpek geldi, bit bulaşacak bize, çık sudan çık.
Ya Rıfkı ne yaptın sen? Ne yaptın? Gire gire bir de Alperen'in bahçesine mi girdin? Rıfkı, Rıfkı çık oğlum çık, gel buraya gel. Buraya gel diyorum Rıfkı, buraya gel diyorum. Gel oğlum gel.
Kenardan kenardan bağırınıp durma, havuza gir de şu bitli köpeğini çıkart, gir lan sen de havuza gir.
Dur be dur, çıkartacağım işte, çıkartacağım. Hı? Aa!
Al sana, şimdi gir içeriye de şu bitli köpeğini havuzdan çıkart.
Ulan Alperen, ulan Alperen seni şimdi ben. Rıfkı sen de gel şuraya oğlum gel, biliyorum sıcakladın, gel tamam çıkalım şuradan çıkalım. Ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun? Başkasının havuzuna giriyorsun ya, Allah Allah.
Boncukla yüzecektik ne güzel, siz her şeyi mahvettiniz mahvettiniz.
Alperen köpek işte aptal, ne yapabilirim ya?
Havuzumu bitlendirdiniz, çıkın evimden çıkın.
Alperen bak düzgün konuş, Rıfkı üzerine salarım.
Korumalar koşun lan koşun, gelin buraya gelin çabuk.
Alperen Bey buyurun efendim.
Evimde hırsız var, atın şunları dışarıya, atın çabuk.
Vay pis hırsız, gel lan buraya gel.
Hı? Ne hırsız lan? Ne hırsızı? Ne diyorsun sen? Rıfkı saldır oğlum şunlara.
Sizi pis hırsızlar sizi, Allah sana hı? Anacığım.
Isır oğlum ısır. Bunu sen istedin Alperen, bunu sen istedin. Isır oğlum hepsini ısır. Aferin oğlum, koş koş.
He? Hoş hoş, bana gelme bana gelme. Söyle şu köpeğine dursun, korumalarımı ısırıyor, şuna bak ya şuna bak.
<laughs> Aferin sana Rıfkı, aferin. Gel buraya oğlum, gel buraya, gel geri, geri gel, geri gel.
Şunun köpeğine bak, her dediğini yapıyor. Boncuk sen de durup durma lan, sen de bir şeyler yapsana kızım, sen de bir şeyler yapsana, anca bekliyorsun burada. Çocuk köpeğini üzerimize saldı, korumalarımı ısıttırdı. Sen ne duruyorsun Boncuk, sen ne duruyorsun?
Rıfkı aferin benim oğluma, aferin. Gel buraya gel gel, aferin sana, aferin.
Efekan, Efekan çıkart şu köpeği evden, çıkart şu köpeği, bak kötü olur, çıkart şu köpeğini evden ya, çıkart şu köpeği, ısıracak bizi şimdi, ısıracak.
Biz zaten evinden çıkacaktık, bize hırsız dedin sen.
Hırsızsınız işte, hırsızsınız, havuzumu benden çaldınız.
Ulan biz senin havuzunu nasıl çalalım?
Çaldınız işte, Boncukla havuza giremeyeceğiz sizin yüzünüzden, bitlendi havuz, bitlendi.
Alperen bak beni sinirlendirme, Rıfkı üzerine salarım şimdi.
Öyle mi lan?
Öyle mi? Sen artık çok oldun lan. Sen Boncuk'u tanımıyorsun lan. Boncuk'u tanımıyorsun sen. Boncuk kızım gel buraya. Gel buraya, saldır kızım. Saldır onlara.
Boncuk kızım, aferin sana, aferin sana kızım, şuna bak kendini nasıl sevdiriyor.
Lan Boncuk ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Saldırsana, ısırsana. Şuna bak kendini sevdiriyor. Senin gibi köpek olmaz olsun. Ben sana o kadar parayı boşuna mı verdim lan?
<laughs> Alperen, Alperen, Boncuk galiba bizi sevdi.
Sizi bu evden kovmak için benim boncuğa ihtiyacım yok madem öyle, ben size şimdi gösteririm. Siz kaşındınız artık. Zorla diyorsunuz ki bana Alperen sopayı eline al. Şimdi ne yapacaksın Efekan? Şimdi ne yapacaksın? Bu sopayla seni dövmez mi şimdi Boncuk? Sen de çekil geri. Çekil. Sana mama falan yok. Hoş lan. Hoş. Çıkın evimden çıkın hoş.
Rıfkı, Rıfkı sakin ol oğlum, sakin ol. Bak Rıfkı'yı korkutma diyorum sana, korkutma bak kötü olacak, korkutma köpeği.
Kime diyorum lan ben? Hoş. Çık evimden çık.
Kime diyorum korkutma köpeği, bak delirirse çok kötü olur. Rıfkı sakin ol oğlum, sakin ol.
Ne olur lan, hiçbir şey olmaz. Hoş, çıkın evimden çıkın. Çıkın diyorum size.
Rıfkı sakin ol oğlum, sakin ol. Çıkacağız evden, çek şu sopanı çek. Çıkacağız evinden, çıkacağız, çekil şuradan, çekil.
Bana ne lan? Bana ne? Çıkana kadar vuracağım. Çıkın evden çıkın. Yoksa seni de döverim Efekan.
Yapma diyorum sana, yapma. Korkutuyorsun köpeğimi, korkutuyorsun Rıfkı. Sakin ol oğlum, sakin ol, sakin ol Rıfkı, sakin ol. Hı, al işte, al işte, korkuttun. Al işte, sinirlendirdin Rıfkı'yı.
Boncuk ne yapıyorsunuz lan? Boncuk sen bari yapma. Boncuk ne yapıyorsunuz? Televizyonum gitti. Ulan o televizyon kaç parayı sen biliyor musun?
<laughs> Oh iyi oldu sana Alperen, iyi oldu. Seni uyarmıştım. Rıfkı'yı sinirlendirme demiştim.
Boncuk, Boncuk sen de mi başladın Boncuk? Ne yapıyorsunuz siz, ne yapıyorsunuz? Hayır yapmayın. Antika televizyonum o da gitti. Yapmayın. Durun artık durun. Ne yapıyorsunuz siz köpekler, ne yapıyorsunuz?
Rıfkı, Rıfkı <laughs> tamam sakin ol oğlum, sakin ol. Tamam gel, yeter bu kadar, yeter bu kadar, gel hadi.
Ulan Rıfkı, ulan Rıfkı, ben sana şimdi gösteririm, ben sana şimdi gösteririm. Sen görürsün şimdi. Gel bakalım buraya, gel gel. Alo, burada kuduz bir köpek var, gelin alın. Evet evimde şu an, evimi yıkıyorlar, çabuk gelin çabuk. Eminim kesinlikle kuduz köpek her yere saldırıyor. Çabuk gelin çabuk.
Hı, Alperen nereye gitti ya? Arkadaşlar sizce Alperen bunları hak etti mi? Yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Rıfkı, Boncuk yeter bu kadar, yeter. Gelin hadi, Alperen delirecek bak, gelin hadi yeter.
Sen görürsün şimdi Efekan, demek kuduz köpeğini evime salarsın ha. Köpeğini eline alsınlar da görsen.
Sür hadi sür, işte burası. Kuduz köpek buradaymış. Çabuk park et, çabuk çabuk, sok içeri arabayı sok. Efendim biz geldik. Kuduz köpek ihbarı varmış. Neredesiniz? Aç şu kafesi, aç aç. Köpeği aldığımız gibi içeri sokarız, çabuk hadi.
Gelin çabuk, gelin gelin, kuduz köpek burada, gelin çabuk, içeride içeride, koşun koşun hadi koşun.
Nerede nerede? Sizi ısırdı mı? Aha bu mu? Gel lan buraya kuduz köpek. Yakalayacağım seni, gel buraya. Hiçbir yere kaçamazsın. Hop işte yakaladım kuduz köpeği. Gidiyoruz.
Ne oluyor ya, ne kuzusu, ne yapıyorsunuz siz?
İhbar var, bu köpek kuduzmuş, onu götürüyoruz. An itibariyle bu köpeğe el koyuyoruz.
Hayır yapmayın, o benim köpeğim.
Oh iyi oldu, götürün şu kuduz köpeği götürün.
Yapmayın, yapmayın, bırakın Rıfkı'yı, bırakın, bırakın diyorum size Rıfkı'yı, Bırakın, bırakın Rıfkı'yı. Nereye götürüyorsunuz onu? Bırakın Rıfkı'yı.
<laughs> Boncuk gel buraya kızım, kurtulduk onlardan. Boncuk ne yapıyorsun? Ah ayağım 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 ısırdı, manyak mısın Boncuk? Kendi köpeğim beni ısırdı. Ne yapıyor bu köpek, ne yapıyor? Ah ayağım Rıfkı'yla takıla takıla delirdi bu köpek, delirdi.
Kime diyorum, kime diyorum? Bırakın Rıfkı'yı, bırakın. Nereye götürüyorsunuz onu? Bırakın.
Üzgünüz evlat, bu köpek hastalıklı. Köpeğine el koyuyoruz, gidiyoruz.
Hayır, yapmayın, götürmeyin Rıfkı'yı, götürmeyin Rıfkı, Rıfkı. Rıfkı, Rıfkı, hayır yapmayın. Bırakın o benim köpeğim, bırakın onu, bırakın. Koş Boncuk, koş. Rıfkı'yı kurtarmamız lazım. Koş Boncuk, koş. Bırakın Rıfkı'yı, bırakın Rıfkı'yı. Hayır, hayır.
Kuduz köpek bu muymuş? İnceleyelim bakalım. İşte kuduza benzemiyor. Gayet tatlı bir köpek.
Değil zaten. Rıfkı'nın bütün ilaçlarını veriyorum ben. Bütün aşılarını da yaptırdım. Biri yalan söylüyor bize.
Burası güzel. Tamam, bir şey yok. Bitti, yok. Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar bunu bize kim yaptı? Rıfkı'yı kim elinden almak istedi? Yorumlarda yazın lütfen. Bana destek olun.
Sadece bir aşı yapıp yollayacağım sizi, merak etmeyin. Sakin ol ufaklık, sakin ol. İşte bitti sayılır, tamam. Aferin sana.
Ne? Doktor bey bir şey yok mu yani? Bir şey yok mu? Gidecek miyiz şimdi biz?
Yok ya, hiçbir şey yok köpekçeğizin, hiçbir şey yok. Gidebilirsiniz siz.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim size. Çok teşekkür ederim Rıfkı. Gel oğlum gel, gidiyoruz bak. Artık Boncuk da bizimle kalacak hep. Bak Boncuk'u da yanımıza aldık. Gel bakalım buraya gel. Boncuk hadi yürüyün gidelim.
O boncuğu nereden buldu lan? O köpek çok pahalı. Kaç milyon dolara satıyorlar o köpeği.
Boncuk sahibini pek sevmiyordu. Artık bizimle kalacak o da. Yürüyün hadi gidiyoruz, yürüyün. Hadi koşun bakalım, koşun.
Efekan, Efekan bu boncuk nereden çıktı?
Alperen'in köpeğiydi abi ama bizimle kalmak istiyor artık kendisi de.
Rıfkı'yı sevdi demek o yüzden herhalde.
Evet evet, çok iyi anlaşıyorlar. Şunlara bak. Hem bakarsın ileride belki Rıfkı'yla bebekler olur bunların. Şunlara bak abi, şunlara bak. Masaya çıktılar, nasıl oturuyorlar. <laughs> Çok komik ya.
Evet ya, çok tatlılar gerçekten. Arkadaşlar size tatlılar mı, yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Siz evinizde evcil hayvan besliyor musunuz? Onu da yorumlarda yazın.
O zaman bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.